Herkese merhabalar, ben Seçkin Aksoy. Bugün sizlerle birlikte Tinkercad'de yine LED yakacağız. Bu yakacağımız LED geçen hafta bırakmış olduğumuz devre bu. Karşınızda görmüş olduğunuz devre. Geçen hafta dersin sonunda sizlere küçük bir ödev vermiştim. Butona bastığımızda LED'imizin 5 kez yanıp sönmesi ve ardından tekrar sönük bir şekilde bizim butona basmamızı beklemesini istemiştik. Bununla ilgili kodumuza bir bakalım. Şu an nasıl çalışıyor? En son nasıl bırakmıştık? Çalıştırdığımda LED'in yandığını görüyorsunuz. Butona bastığımda basılıyken LED'imiz sönüyor. Nasıl yapalım? Hemen simülasyonu durduralım. Kod kısmına gelelim. Kod kısmında LED'imize basıldıysa diyor burada, ya da pardon özür dilerim, butonumuza basıldıysa diyor burada. Butonumuza basıldıysa LED'i kapat diyor. Hayır, LED'i kapatmayacağız. Açacağız. Basılmadıysa kapatacağız. Hem de açmamızın yanı sıra bunu ne yapacaktık? Tekrar tekrar yanıp sönmesini sağlayacaktık 5 kez. O yüzden buradan hemen bekleme almamız lazım. Bir saniye uzun sürüyor olabilir. 0,5 diyelim ona. 0.5 diyelim. Sonra bu iki kodu kopyalayacağız. Hemen sağ tıklıyorum. Çoğalt diyorum. Hop altına koyuyorum. Bir daha sağ tıklıyorum. Çoğalt diyorum. Burada bir şey unuttuk yalnız. LED'i kapatmayı unuttuk. O yüzden açtık. 5 saniye bekledik. Bunu kapattık yapmamız lazım. Kapattık. O yüzden bunun altını silelim. Şurayı silmemiz lazım. Evet. Şimdi bu dördünü kopyalayacağız. Hemen dördünü kopyalayalım. Altına koyduk. Yandı, söndü. Yandı, söndü. Kaç oldu? 2 kere oldu. Bunun gibi kaç kere olacaktı? Toplamda 5 kez olacaktı. Hemen üçüncüyü yapıyorum. Dördüncüyü yapıyorum. Dördüncüyü yapamıyorum. Çünkü bunu küçültmem lazım önce. Bunu çöpe atalım. Şu ekranı hemen küçültelim. Yoksa gidemiyoruz aşağıya. Şöyle de bunu yukarıya alalım. Evet. Kaç tane yapmıştık? 1, 2, 3. Şimdi 4'ü yapıyoruz. Çoğalt. 4. İnelim aşağıya. Çoğalt. Bu da beşincisiydi. Bakalım kodumuz doğru çalışacak mı? Bir yerde hata yaptık mı? Kod kısmını kapatıyorum. Butona bir kere bastım. Yandı, söndü, yandı, söndü, yandı, söndü, yandı, söndü, yandı, söndü. Evet, toplam 5 kere galiba. Bir daha sayalım. Bastım. Basamadım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tamam, kodumuz doğru olmuş oldu. Bugün bu ödevimizi yaptığımıza göre şimdi yeni bir projemiz var. Yeni projemiz de aslında geçmişte yaptığımız bir projenin Modifiye edilmiş hali. Trafik ışıkları ile ilgili bir çalışma yapacağız yine. Trafik ışıkları çoğu kavşakta otomatik olarak çalışıyor. Hiçbir sorun yok. Ama bazı yollarda hiç kavşak olmasa da, örneğin okul çıkışında okulun kapısının önündeki ışıklar. Başka bir araba gelmiyor. Sadece sağdan veya soldan geliyor araba. Ama oraya ışıklar koyuyorlar. Niye? Bunu yayalar için koyuyorlar. Normalde araçları sürekli yeşil yanıyor. Ancak birisi butona basarsa, bir öğrenci veya bir yaya butona basarsa bu durumda otomatikman ışıklar sarı ve kırmızıya dönüşüyor. Sonra da yayalara yeşil yanıyor bir süre. Sonra yeşil kırmızıya dönüyor yayalara ve sonra tekrar araçlara yeşil yanıyor ve araçlar yollarına devam ediyorlar. Bu tarz bir çalışma yapacağız. Hemen Arduino kartımızı alalım yan taraftan. Arduino'muzu koyduk buraya. Sonra bir tane hemen deneysel devremizi alıyoruz. Yani breadboard'umuzu aldık. Daha sonra artık ledlerimizi alalım. Bir tane ledimizi aldık. Bu trafik ışığımız olsun bizim. Kırmızı, sarı ve yeşil lazım bana. Evet, bir de yayalar için lazım. Kırmızı ve yeşil. Bu şekilde. Şimdi bunların ben genelde hemen bu katotlarını, yani eksi bacaklarını otomatik olarak tık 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 eksiye bağlıyorum böyle. Hiç zaman kaybetmeden hızlıca eksiye bağlıyorum. Otomatikleştim bu konuda. Daha sonra eksi hattımızı da buradan çıkarıp GND'ye götürüyorum. GND'mize girdik. Şimdi bunların hepsinin eksi bacaklarını halletmiş oldum. Hatta buradaki kabloları da siyah yapıyorum. Eksi hatlarımız belli olsun diye. Son hattımızı da siyah yapıyorum. Ve daha sonra artı bacaklarına dirençler koyuyorum. Dirençlerimizi aldım. Buradan koydum buraya. Bu direncin ayarını 100 ohm olarak ayarlıyorum hemen. 100 ohm yaptım. Hepsine bu şekilde 100 ohmluk bir direnç koyuyorum. Çünkü direnç koymazsam ne oluyordu? Patlıyordu. Belli bir süre çalışıyor ama ömrü azalıyordu ledlerimin. Ve daha sonra patlıyorlardı. O yüzden mutlaka direnç kullanmamız lazım.
Ve son direncimizi de koyduk buraya. 100 ohm şeklinde. 100 kilo ohm oldu. Olmaz. 100 ohm. Zaten renklerinden hemen anlıyorsunuz farklı olduğunu. Şimdi bunların ne yapacağız? Artı bacaklarını da gidip buradan mesela 4 ile başlayalım. 4'e bağladım kırmızımızı. Ne yapacağım? Kabloyu da kırmızı yapacağım. En güzeli böyle oluyor. Ne yapıyoruz? Sarıyı aldık. Artısını, artı bacağını getiriyorum. 5'e bağlıyorum. Ne yapacağım bunu? Sarı yapacağım. Bir de yeşilim var. Hiç uğraştırmayacak beni sağ olsun. Hop, yeşil kablomuzu da 6'ya bağlıyorum. O da yeşil oldu. Sonra diğer kırmızımızı, yani yayalara yanacak olan kırmızımızı alıyorum. 7'ye bağlıyorum. Bunu kırmızı yaptım. Diğer yayaların yeşilini de yine bu şekilde getiriyorum. 8'e bağlıyorum. Biraz gözükmesi açısından geniş yaptım kabloları. Şimdi sırada ne var? Bu zaten bizim otomatik yaptığımız devreydi. Yani eski dersimizdeki devre bu şekilde çalışıyordu. Şimdi bize bir tane de buton lazım. Hemen butonumuzu da alıyorum. Bu şekilde buraya koyuyorum. Butonumuzun bir bacağına hemen direncimizi koyup buradan bir tanesini eksiye götüreceğiz çünkü dirençle birlikte. Direncimizi yine 100 ohm olarak ayarlayalım. Buradan 5 volttan bir gerilim alacağım. Bunu karşıya geçecek çünkü devremiz. Bu eksiye gitti. Buradan da bir tane portu alacağız artık. Ne yapalım portumuza? 9. porttan alalım. Bu şekilde de butonumuzun devresini kurmuş olduk. Şimdi kod kısmına gelelim. Bunları çöpe atıyorum. Şimdi normalde sürekli araçlara yeşil yanacak, yayalara da kırmızı yanacak. Bunun kodunu yazacağız. Bu normalde sürekli yanacak olan kod. Nasıl yapacağız bunu? Hemen başlıyorum. Araçlara yeşil yanacaktı. Araçların yeşil yanması için 6. porttaymış pinimiz. 6'yı yüksek yapıyorum. Yayalara ne yanacak? Kırmızı yanacak. Bu durumda yayalara yanacak olan kırmızı 7. portta. 7. portu da yüksek yapacağım. Diğer portlar zaten otomatikman en başta alçak geliyor. O yüzden sorunumuz yok. Hemen simülasyonu başlatayım. Bir görelim doğru çalışıyor mu diye. Evet, araçlara yeşil, yayalara kırmızı yanıyor sürekli. Bu kodumuzda bir değişiklik yapacağız. Nasıl bir değişiklik yapacağız? Bir adet sorgulama, yani if, yani eğer kodu kullanmamız lazım. Eğer Şunu alalım. Bu kodumuz eğer kodumuz bizim. Eğer butona basıldı ise bir şey yapacağız. Butona basılmadı ise ya da değilse başka bir şey yapacağız. Bir kere butona basılmadıysa burası doğru. Peki butona basıldı mı? Buraya nasıl soracağız? Hemen şu şekilde bizim giriş birimlerimiz var. Bunu alacağız. 0 sayısal pinini oku diyor. 0 değil, biz 9'u okuyacağız. 9'u oku. 9 yüksek mi diye bakacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Matematiksel bir işlem yapacağız. Eşit mi, eşit değil mi? Bunu öğrenebilmek adına şu şekilde bir kodumuz var. Pardon, şunu alalım. Buraya girsin diye diyorum ben çünkü. Bakın şekilleri de birbirine aynı. Buradan bunu buraya koyacağız. 9 sayısal pinini oku. Eşit mi? Neye eşit mi? Yüksek değerine. Bakın burada yüksek var. Hop, yükseği de aldım buraya koydum. Şimdi bunu da buraya koyacağım. Burada sorumuzu tam olarak sormuş olduk. Şöyle eksi yapayım birazcık. Evet. Eğer 9 sayısal pinini okuduğumuzda değerimiz yüksek ise ne yapacağız? Artık araçlara önce sarı yakacağız, sonra da kırmızı yakacağız. Hemen yapalım. Bu sürekli yanıyordu. O yüzden önce onları söndürmemiz de lazım aynı zamanda. Gelelim. 6. pinimizi söndürüyoruz. 6 sönsün. 6 neydi? Yeşil. Ne yapacağız? Sarıyı yakacağız. O da 5'te. Hop. 5'imizi yakıyoruz. Yüksek, tamam. Kırmızı sönük. Önce bir geçiş yapıyoruz ya. Hop. O da 4'te. Bu da sönük olacak. Sonra birazcık bekleyeceğiz. Bir saniye kadar bekleyelim. Sonra şunu kopyalıyorum. Çoğalt diyorum. Buraya yapıştır diyorum. Bunu kapatacağız. Bunu açacağız. Niye? Çünkü 4. pinimizde artık kırmızı var. Kırmızıyı yaktık. Şimdi buralara bir şey eklememiz lazımdı. Neydi bunlar? Yayalar. Yayalara ne yanıyor bizim? Yayalara şu an kırmızı yanıyor. 7. pin yanıyor. Bakın 7. pin kırmızı. Şimdi o 7'yi kapatmamız lazım. Nerede kapatacağız? Burada. Burada 7'yi kapatacağız. Niye? Çünkü artık 4'ü yüksek yaptık. Yani araçlara kırmızı yanıyor zaten. Araçlara kırmızı yandığı anda yayalara da yeşil yanması lazım. O yüzden gidiyorum giriş çıkış portlarından, buradan kodlarından aldım. 7'yi söndürüyorum. Yani kırmızıyı söndürdüm. Ne yapacağım? Yeşili yakacağım. 8'i yakıyorum.
8'i yaktım. Şimdi bir bakalım ne yapıyormuş. Bir merak ettim. Kodumuz doğru çalışıyor mu? Geldim. Şu an klasik yeşil yanıyor, kırmızı yanıyor. Ta ki ben butona basana kadar. Butona bastım. Bakın sarı yandı. Kırmızı yandı ve bize yeşil yandı. Ve sonra burası saçmaladı. Bakın hepsi, bütün ışıklar yanmaya başladı. Niye saçmalıyor? Çünkü biz bu ışıkları söndürmedik. Kod kısmında. En son bunları yaktık ya. Burada söndürmedik. Burada söndürmemiz lazım artık. En son yananları. Ya da burada söndürmemiz lazım. Önce. Ondan sonra buraya otomatik geçmesi lazım. Bence burada yapalım bu işi. Burada açtık çünkü. 1 saniye değil. Bir kere bize 1 saniye yetmez. 5 saniye olsun bu. 1 saniye sarı yansın. 5 saniye yeşil yansın yayalara. Ondan sonra tekrar kırmızıya dönecek. Nasıl dönecek? Bunu kopyalıyorum. Komple şuraya koyuyorum. Önce sarıya dönmesi lazım. Şurada yüksek değeri ne? Dördüncü pinimiz neymiş? Yine bakalım. Kırmızımız. Kırmızıdan direkt yeşile dönsün hatta ya. Sarıya dönmesin. Kırmızıyı kapatalım. Yeşili açalım. 6 yeşil. 6'yı açtık. Yayalara ne yapacağız? 8'i kapatacağız. Yani yeşilini kapatacağız. Kırmızı yapacağız. 7'yi de yüksek yaptık. Şimdi en son bu olmuş olacak ve bu kaç saniye çalışacak? Buraya kaç saniye çalışacaksa yazıyorsunuz. Normalde burada bir saniye beklemesine gerek yok. Bunu silelim. Sonra niye burada bir blok olması gerektiğini de size söyleyeceğim. Bu bloğu sil. Gitti. Simülasyonu başlattım. Bakınız normal yayalara kırmızı yanıyor, araçlara yeşil yanıyor. Butona bir kere basıyorum. Sarıya döndü. Kırmızıya döndü. Bize yeşil yanıyor artık yayalara. Sonra bir 5 saniye geçecek. Sonra bize kırmızı yandı ve araçlara tekrar yeşil yandı. İsterseniz buradaki geçişte sarı da yapabilirsiniz. Bazı ışıklarda bu var, bazılarında yok. Bazılarında yeşil yanıp sönüyor. Hatta 3 kere 5 kere yanıp söndükten sonra kırmızıya geçiyor. Bu şekilde devrelerde var. Bunu biz kendimiz karar verebiliriz. Benim şu an sorunum şu. Daha doğrusu size sorum şu. Biz bu butona basıyoruz. Bakın bastım. Kırmızı yandı. Bize yeşil yandı. Güzel. Araçların hepsi durdu. Sonra yayalar geçti. Bir daha yeşil yandı araçlara. Yayalar da kırmızı yandı. Bir daha bastım butona. Bakın tekrar kırmızı yandı araçlara. Bize yeşil yandı. Zaten olması gereken bu. Sonra tekrar yeşil yandı araçlara ve bize kırmızı yandı. Ben olmaz dedim. Ben bir daha geçeceğim dedim. Bir daha bastım. Bir daha kırmızı yaptım. Geçmiyorum da karşıya. Yeşil oldu. Bir daha bastım. Ya ben geçemedim tam. Olmadı bu. Bir daha kırmızı yandı. Daha bir araç bile geçmeden istediğim anda butona basarak oraya kırmızı yapabiliyorum. Ve bu da O trafiği mahveder. O yüzden fark ettiyseniz bu tür ışıklarda siz butona bastığınızda bile hemen yeşil yanmaz. Bir süre bekletir. Veya sen ilk defa gelmişsindir o araya. Bayağıdır da yeşil yanıyordur araçlar. Sen bastığın anda kırmızıya döner araçlar. Bu da mümkün. Onu nasıl sağlıyoruz? Bekletmeyle. Yani eğer ki bir butona bastık biz. Tamam, kırmızıya döndü. Sonra da yeşile döndü. Ama bir süre butonun çalışmaması lazım. Yani o araçların bir şekilde oradan geçmesi lazım. Bunu nasıl sağlayacağız? İşte biraz evvelki bekleme kodu o işe yarayacaktı burada. Hemen alıyorum buraya, mesela diyelim ki 10 saniye koydum. Bu durumda tekrar benim butonumun aktif olması 10 saniye sürecek. Tekrar kodumuzu kapatıyorum. Butona bastım. Bakın hemen çalıştı butonum. Geldi, kırmızı yaktı araçlara. Şimdi tekrar yeşile dönecek. Yeşile döndü. Ben butona basıyorum. Bakın çalışmıyor. Çalışmıyor. Hiçbir şekilde çalışmadı. Ne zaman çalışacak? İşte 10 saniye geçtikten sonra ben bir daha basarsam çalışıyor. Bu yine bir çözüm, bir yöntem. Ama bu süre içerisinde butona basılıp basılmadığını hiç algılamıyor kodumuz. Yani biz normalde yaya olarak gittik, o butona bastık. Bastık, bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Yeşil yanmıyor. Bir daha sürekli butona basmayız ki. Bir kere bastık ve yeşil hiç yanmıyorsa aa bu bozuk deriz. Bu sefer kırmızıda geçmeye çalışırız. O yüzden bunun çözümü farklı yollarla bulunabilir. Normalde de zaten farklı bir çözümü var bunun. Bunu da sizlerin bulmasını istiyorum açıkçası. Yani ben butona bastığımda tamam hemen kırmızıya dönecek araçlar. Ama belli bir süre sonra yeşile döndükten sonra uzun bir süre yeşil olarak kalması lazım buranın. Ve ben butona bastığımda da beni bekletmesi lazım. Yani ben butona bastım, tamam çalışıyor buton. Ama onu hafızaya alıp o butonun çalışma prensibini bir süre sonra devreye sokması gerekiyor. Bunu nasıl yapacaksınız çok merak ediyorum. Birçok yolu var. Bu yollardan bakalım hangisini bulabileceksiniz çok merak ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.